Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü video...
Çok komik.
Oğlum öyle giriş yapacaktın işte o videoda mesela.
Ciddi misin?
Aha indi adamlar. Ciddi söyleyeyim.
Aa, öldük. Öldük. 1000 kişi indi. Bize atladı.
Gir içeri gir içeri gir içeri gir içeri gir içeri gir.
Herkes atladı.
Aha pompalı aldı geri.
Atladı şu an.
Öldüm.
Allah'ım bu kim?
Neredesin sen? Neredesin lan?
Allah'ım!
Yavşağa bak ya.
Fatih dur. Can basan. Adam M1014 ile geldiydi lan.
Diğeri.
Kaskım yok. Tabi vererek yaptı. Allah'ına kurban.
Aha ben birini aldım.
Geldim.
Üf, Beril'le geliyor bir de üstüme.
Yok amına.
Olabilir. Ha, şunu al hemen. Hemen şeye gidelim. 30 tarafı.
Aa, kime sıkıyor?
Aa orada bir tane daha. Leşini çalayım.
Aa, leşim çaldı.
Ciddi mi?
Lan yiyeceğim lan seni.
Aa yedim bak. Şu an yedim. Aa biri daha var orada, onu
Şu yeleği
Watch out!
alsana. Aa şurada. Oo iki kişi, gel gel buraya gel. Haydi ha.
Bir sokumluk canı var. Halen orada erkeklik yapıyor.
Many months later.
O şimdi biri gelmiştir ha buraya.
Aha. İki kişi.
Sen. Diğeri.
Aa, dur dur dur. Tamam hadi gidelim. Aha sol. Aha adam burada lan.
Aa şurada. Ha şurada.
Watch out!
Gördüm geçti.
Al onu. Ben başkasına sıktım. O taşta hala duruyor. Bana bakmadı gerizekalı.
Yaktım orayı.
Alayım mı alayım mı? Aha. Niye böyle atlayıp gidiyor?
Vallahi yakmadım ki, bir de dönüp bize bakmadılar.
Abi bunları kedi kesip yiyor kedi.
9 kişi kaldı daha.
2,000 years later.
Allah ha ha ha, burada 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 burada.
Marked a location.
Lan aşağıdakini aldı ya.
Kendi nerede?
Sağ üstte önümüzde olacak.
Aa, arkadan geliyor. İşaretinin arkasında bak.
Watch out!
Aa gördüm.
Aldın onu.
Bu dağda var ha Fatih.
Asla doğru mu? Başka yerde.
Burada bir yerde sıktı ya.
Aha. Bu değildir herhalde, o kadar bak.
Yok. Ha burada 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 burada.
Marked a location.
Tam
Şu ağaçta.
Marked a location.
olarak oran.
Aa şuraya doğru git.
Aha, arkadan buggy geliyor.
Ne oluyor lan? He?
Tamam. Deli misin oğlum sen ya?
Aa, sola gidiyor başka. Şu dağda. İki kişi şu dağda bırak.
Watch out!
Kafası görünüyor. Aldın.
Gördüm. Bekle. Aldım.
Orada adamı da orada ya. Var. Gidecek mi onlara doğru? Hı.
Aha. Aldım birini.
Onlardan mı? Sol mu?
He.
Aa, bu sağı alırım.
Alırsan al.
Alan mı?
Alabilirsen al. Komple temizle. Temiz mi?
Hadi la, diğerinin de canı sıfır. Yok. Diğerinin de canı sıfır.
Geleyim. Benim de canım sıfır.
At yalanını inananı. Namık Kemal.
Hangi dağ?
Önüm önüm.
Aldın mı?
Onlar.
Bomba attım oraya bir tane.
Evet. Oo. Oğlum. Burnumda patladı da sıfır can gitti.
O aşağımızdaki evlerde varlar. Ha yok, karşıdaki evde. Baygın. Şurası.
Marked a location.
Ya nasıl ya?
Gösterir mi?
Aa vurdum bir tane ayağına. Duvardan attım.
Vermezler. Sen de onlar. Hele çık hele çık.
Aa dur lan Fatih. La adamı alıydım la.
<laughs> Kim? Mal oldular.
Sırtına bir tane daha indirdim.
Aa, geçi. Merdivene geçti. Alana gel, alana gel, alana gel. Gel, onlar gelirken alırız gel.
O ben aldı.
Canı fulle de gel gel. Ha gidiyor.
Yani
Sakin ol.
Aha. O nerede oğlum?
Oh, çok güzel oldu.
Oğlum ağaçta adam.
Ya o ne ara geçti oraya ya? Öldüm. Git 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 git.
Ben de öldüm oğlum. Nereye gittim?
Ya lanet olsun ya. Üstün oğlum lan sen.
Şu an alandayım.
On a bust down, a bust down. I'm on my way up, going up now, and I ain't never gonna touch down, touch down. I ain't never gonna touch down. No, I ain't never gonna touch down.